Bugün sizlerle birlikte Linus'un böğürtlen sepetini nasıl bulacağımızı göstereceğim. Evet, ilk Star Star tam ismi çok karışık bilgi videosu. Star Devare gibi bir şey. Tamam, söylemeyeceğim. Buradan gidiyoruz. Otobüs durağına çıkıyoruz. Sonra otobüs durağından şu yola giriyoruz. Böğürtlen sepeti hemen burada. Evet. Aldık. Linus'a götürelim. Evet arkadaşlar, Linus'un sepetini verdik. Ne diyor sepetim, teşekkürler ederim. Bunun benim için anlama, anlamı çok büyük. Çünkü hiç iyi bir ses efekti değil çünkü kendim yaptım. Evet arkadaşlar, like artı abone, videonun sonuna geldik. Ve bay bay.